Günaydın.
Hop canım.
Hadi Burcu, okula geç kalıyoruz.
Canım.
Hadi dedim Burcu. Burcu'yu okula bırakıp dönüyorum.
Canım. Bay bay.
Gavur Rahmi geliyor.
Kalk aman beni görmesin.
Beni de. Bu ayki borcu ödeyemedim ha.
Hoş gelmişsin ha.
Hoş bulduk Recep. Hoş bulduk da bu ayki kirayı getirmedin hala ha?
Getireceğim de biraz sıkıntı var bu ara ha.
Anlamam sıkıntı mıkıntı. Getir parayı. Musa nerede? Gelmedi mi daha balıktan?
Geldi ağam. Şimdi geldi.
Dikkat et oğlum, sıkı tut sepeti.
Misafirlere yetecek mi onlar Musa?
İstediğinden de çok bey. Yeter herhalde.
Ne yaptın lan? Dikkat etsene velet!
Rahmi ağa. Bir çocuğa vurmak ağalığa yakışır mı?
Yenmez artık bu balıklar. Murdar oldu murdar.
Merak etme ağam. Biz yeriz. Yarın sana yenilerini getiririz.
Akşama misafirlerim vardı. Bir çuval inciri berbat ettiniz be. Yürü kız. Yürü dedim sana. Yürü hadi. Yürü.
Hoş geldin bey. Gel bakalım küçük hanım.
Hadi kızım. Somurtup durma kız.
Hoş geldin baba.
Pek hoş geldim sayılmaz ya.
Ne oldu baba, ters giden bir şey mi var?
Musa'nın o salak oğlu. Bütün balıkları üstüme döktü. Söyle aşçıya akşama başka şeyler hazırlasın. Tamam mı?
Merak etme baba, ben hemen hallederim. Ne oldu küçüğüm, neyin var?
Yok bir şey abla.